Evet canım ailem, sonunda şehrimize geldik. Gelmeseydik bizi o büyük şehirde öldüreceklerdi. Biliyorsunuz Ali sakat kaldı ve onlar bizim yaptığımızı düşünüyor. Aslında biz hiçbir şey yapmadık. Neyse ki kaçtık oradan ölmeden.
Evet aşkım, oradan kaçtığımız iyi oldu. Yoksa Kemal'le seni öldüreceklerdi.
Eski şehrimize döndüğümüz iyi oldu. Bu şehri bir adam akıllı düzeltmek lazım. Mafyalar da şehri terk etmiş. Artık eski şehrimize kavuştuk. Aynen öyle Kerem. Kardeşim hep birlikte sizin evde toplanalım. Ayrı gayrı olmasın. Zaten şehir bomboş, terk edilmiş bir şehir gibi. Evet Kemal abi, hep birlikte bizim evde olursak daha güvenli olur. Kimsenin başına bir şey gelmez.
Arkadaşlar sizden bir ricam var. Şu anda Emrecraft kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. 100.000 aboneye çok yaklaştık. Lütfen abone olarak desteklerinizi gösterin.
Kemal abi, biz evde vakit kaybetmeyelim. Dışarı çıkıp yiyecek içecek bir şeyler bulmaya çalışalım. Zaten üstümüzün başımızın haline bak. Kıyafetimiz bile yok. Aynen Kerem, kesinlikle katılıyorum kardeşim, doğru söylüyorsun. Karnımız iyice acıktı. Hemen çıkıp yiyecek bir şeyler bulalım. Tabi marketi yağmalamadılarsa. Gidip bakalım hemen.
Koş zengin abi koş. Lan adamlarım koşun. Kesin buraya kaçtılar. O Kerem'le Kemal ölecek.
Fakir, sakin ol kardeşim. Bulacağız onları, merak etme. İşlerini bitireceğiz. Kesin bu şehre geri döndüler.
Ama bu şehir şu anda bizim için çok tehlikeli. Biz onları daha düzgün bir şekilde aramamız lazım. Koordineli çalışmamız lazım abi.
Ne taraftan gitmemiz lazım, önce ona karar verelim fakir. Her yerde mafyalar olabilir. Evlere kesin gitmemişlerdir. O yüzden onları dışarıda arayacağız.
Zengin abi, benim bir planım var. Bu yüksek binanın çatısına çıkarsak onları görebiliriz. Nereye giderlerse gitsin gözümüzden kaçmaz.
Hadi gel Kemal abi gel. Sessiz sessiz şimdi markete doğru gidelim. Yiyecek birkaç bir şey bulmamız lazım marketten. Bulalım bulmasına da inşallah bu fakirle zengin bizim peşimize düşmemiştir. İnşallah abi inşallah, çok güçlüler çünkü. Deli gibi adamları var, çok paraları silahları var. Bir karşımıza çıkarlarsa var ya, ne yaparız bilmiyorum. Herhalde öldürürler abi bizi, o yüzden gizli saklı yapalım her şeyi. Eyvah eyvah, Kemal abi marketin içine bak. Raflar bomboş, açlıktan öleceğiz galiba. Bu marketin haline. Her yeri yağmalamışlar, her şeyi çalmışlar. Kerem ne yapacağız abicim? Evdekiler aç bizi bekliyor. Onlara acilen yemek bulmamız lazım, nasıl yapacağız? Gel Kemal abi gel, yapacak bir şey yok. Şehirdeki bütün evlere girip erzak arayacağız. Ne bulursak karımıza artık.
Koş zengin abi koş. Aha da oradalar işte, yakaladık onları.
He, hayır olamaz. Zengin abi, fakir, ne işiniz var burada?
Bizden kaçabileceğinizi mi sandınız lan ha? Benim torunumu Ali'yi sakat bıraktınız. Torunum sizin yüzünüzden bir daha yürüyemeyecek.
Eski şehre geri döneceğinizi tahmin etmiştik.
Ulan insan biraz akıllı olur. Kaçıyorsun bari eski şehrine kaçma. Sıfırdan kendine yeni bir hayat kur. Başka bir şehre git.
Zengin, fakir bana bakın. Biz Ali'ye hiçbir şey yapmadık. Ali'ye bizim yüzümüzden hiçbir şey olmadı, bizi anlamıyorsunuz. Biz korkumuzdan kaçmadık ki. Bizi anlamadığınız için kaçtık. Aynen öyle fakir. Aynen öyle zengin abi. Kemal abim doğru söylüyor. Biz hiçbir şey yapmadık. Lütfen eski mutlu günlerimize geri dönmek istiyoruz artık. Şehrinize geri taşının hadi.
Ulan biz sizin işinizi bitirmeye geldik buraya. Bir de bizi şehre geri taşının diyorsun utanmadan. Oğlum sizi öldürürüm lan.
Ali sizin yüzünüzden ne hale geldi haberiniz bile yok. İşinizi bitirmeye geldik oğlum buraya.
Zengin abi bak size zarar vermek istemiyoruz. İşin dozunu kaçırmayın. Hadi defolun gidin buradan. Burası bizim şehrimiz. Madem geri gelmiyorsunuz yeni şehrinize defolun gidin.
Gitmezsek ne yapacaksınız lan?
Gitmezsek ne yapacağımızı gösteririm sana.
Göster lan kolaysa göster. Sizi artistler. Bizden kaçıyordunuz şimdi artist artist konuşuyorsunuz lan, gelin buraya.
Kemal abi ben bunlara saldırıyorum, haberin olsun. Bir yumrukla yere yığacağım şimdi ben bu zengini. Ben de yere yığıyorum kardeşim. Ne oldu fakir efendi, ne oldu? Artist artist konuşuyordun, bak yeri öptün. Sizi sevmesem var ya burada öldürürdüm de. Neyse canınızı bağışlıyorum.
Patron iyi misin patron? Ben bu Kerem komiseri şimdi öldürürüm silah çekip.
Size bunun hesabını soracağız lan.
Neyin hesabını soruyorsunuz neyin? Al işte al, adamlarınızı da öldürdüm gördünüz mü? Lan Kerem hani silahımız yoktu, nereden buldun onları? Sen rahat ol Kemal abi, benim her zaman Zula'da bir silahım vardır. Bu adamlarınız işe yaramazın tekiydi zaten. O yüzden onları öldürdüm. Ama sizi öldürmüyorum. Zengin abi, fakir, tekrar söylüyorum. Defolun gidin bu şehirden. Bizi terk edin, yalnız bırakın bizi burada.
Ulan Ali'yi sakatladığınız yetmediği gibi bir de adamlarımı öldürdünüz. Sizi var ya bitireceğim.
Korumalarımız öldü. Fakir şunların işini bitirelim artık kardeşim.
Bakın zengin abi, fakir, size buradan kaybolun gidin dedim. Sizi öldürmek istemiyorum bak, sizi çok seviyorum. Lütfen bu şehri terk edin. Yeni şehrinize gidin. Orada ne haliniz varsa görün, gidin buradan. Kerem ne sevgisi kardeşim, bizi öldürecekler diyorum. Sık şunların kafalarına da hadi çabuk, ne bekliyorsun? Kemal abi çaktırma. Silahlarda birer tane mermi vardı. Başka mermi kalmadı abi, o yüzden gitmelerini sağlamaya çalışıyorum. Öldüremem. Şu an bunlara ateş edemem. Mermi yok.
Zengin abi duydun mu? Mermileri bitmiş. Saldır abi saldır.
Kaç Kemal abi kaç, durma burada. Mermilerimin bittiğini fark ettiler. Kaç abi kaç. Yakalanırsak bunlar bizi öldürür.
Gelin lan buraya gelin. Mermisiz silahla bize artistlik yapıyorsunuz. Çabuk buraya gelin dedim size.
Oğlum fakir biz bunları nasıl yakalayacağız lan? Tazı gibi koşuyorlar, şunlara bak.
Kerem koş kardeşim koş. Eğer biz ölürsek evdekiler de açlıktan ölür. Yoksulluktan ölür. Kaç çabuk.
Zengin abi daha fazla koşamayacağım. İzlerini kaybettiriyorlar abi. Kaçırdık elimizden.
Yakalayana kadar kovalayacağız fakir, yapacak bir şey yok.
Zengin abi, yerimiz çok iyi. Onları buradan her türlü görürüz abi. Nereye giderlerse gitsin. En tepede, zirvede biz varız. Adım attıkları yerde onları yakalayacağız.
Aynen fakir. Şu an gece oldu. Muhtemelen bir yerde sığınıyorlardır kardeşim. Gündüz olsun meydana çıkarlar. Burada bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Bekleriz abi, bekleriz. Sıkıntı yok. İlle karşımıza çıkacaklar. Onları öldürmeden bu şehirden gitmek yok abi.
Kemal abi koş koş. Muhtemelen her yerde şu an bizi arıyorlar. Onlar bizi bulmadan eve kaçalım. Koş Kerem koş kardeşim, bir an önce eve kaçalım. Bunlar her yerde bizi arıyordur kesin.
Zengin abi, burada kenarda uyuyacağız abi. Kestiririz. Nöbetleşe uyuruz. Yapacak bir şey yok.
Tamam fakircim, tamam kardeşim. Ben şurada kenarda kıstırılır uyurum şimdi. Bir saat uyusam bana yeter. Fakir, duyuyor musun kardeşim? Evdelermiş. Geceden beri boşuna bekliyoruz. Eve gelip evde öldürdük onları. Neyse, çıkıyorlar galiba evden.
Zengin abi, çok sessiz ol. Bizi fark etmezlerse arkalarından saldıracağız. Gel abi gel, görmediler. Lan Kerem komiser, gelin buraya.
Aa, hayır Kemal abi, arkadan hain pusuya düştük abi. Saldırıyorlar abi, öldürecekler galiba.
İşte sizi yakalamak bu kadar kolay oğlum. Son duanızı edin.
Aynen öyle. Evde olduğunuzu bilseydik daha dün gece gelip sizi gebertirdik. Ama bilmiyorduk. Neyse ki elimize düştünüz. Şimdi işinizi bitiriyoruz işte.
Zengin abi, fakir, lütfen bizi öldürmeyin. Acıyın, merhamet edin bize lütfen.
Kerem, Kerem, yoksul Kerem. Onu Ali'yi sakatlamadan önce düşünecektin.
Bir de adamlarımızı öldürmeden önce düşünecektiniz onu.
Ama siz sürekli kaçmayı tercih ettiniz. Kaçan kovalanır Kerem, kaçan kovalanır Kemal. Ölüyorsunuz, öleceksiniz. Zengin abi, ben geri çekildim. Ateşliyorum abi. Ateşle silah, ateşle. İşte bu kadar. İşlerini bitirdik. Kaç abi kaç. Yeni şehrimize, ailemizin yanına kaçalım çabuk.
Tamamdır. Tamamdır fakircim. Öldüklerinden emin olduğumuza göre artık kaçabiliriz, gidebiliriz. Burada işimiz kalmadı kardeşim.
Oh be, intikamımızı aldık. Şimdi rahatladım abi. Şimdi kurtulduk işte bu Kerem ve Kemal'den.
Aynen öyle fakircim. Çok iyi oldu kardeşim. Hadi hadi hemen uzaklaşalım buradan.
Aynen öyle abi. Direkt kaçıyoruz. Yeni şehrimize gidip ailemize şu güzel haberi verelim. İntikamımızı aldığımızı söyleyelim. Onlar da çok mutlu olacaklar. Ali moralmen mutlu olacak.
Bizim gibi adamlarla uğraşılmaz fakircim. Bak, Kemal'le Kerem'in sonu geldi. Kemal'le Kerem'in sonunu getirdik. Bize bulaşanın hayatı biter hayatı. İşte bu kadar. Bas kardeşim gaza.